Az değilsin Zeynep abla.
İyi mi böyle?
Yere bakan yere çakan geldi ya.
Ya ne diyorsunuz siz ya ha? Ne istiyorsunuz benden? Manyak mısınız?
Ya tamam yürü.
Ne ya? Ne istiyorlar?
Ya yürü.
Bana bak.
Anlatacağım ben sana, tamam? Ama sakin olman gerekiyor.
Ya bir bekleseydin de dertleri neymiş bir öğrenseydim ben.
Ya tamam dinle beni, anlatacağım. Sakin misin?
Tamam, sakinim.
Gerçek anlamda sakin olman gerekiyor. İstersen biz başka yere git.
Gerek yok, tamam. Anlat, dinliyorum. Öldüreceğim onu, öldüreceğim. Bırak beni. Bırak, bırak. Bana baksana sen. Bana bak. Ne dedin insanlara sen?
Ne?
Ne dedin? Yattığımızı mı söyledin herkese? Nasıl söylersin sen böyle bir şey ya? Sen nasıl bir insansın? Ha?
Bak. Ne yaptığım bir tek beni ilgilendiriyor, tamam mı?
Yalan söyledim diyeceksin. Böyle bir şey olmadı diyeceksin.
Sen bana emir mi veriyorsun?
Evet, sana emir veriyorum.
Ya alsana şunu. Gittin ya.
Yalan de. Böyle bir şey olmadı de.
Bak kızım sus, defol git, tamam mı? Bir de gurur duyman lazım.
Hayvan herif.
Hey!
Hayvan herif!
Zeynep!
Öldüreceğim seni! Öldüreceğim seni! Hayvan!
Ha?
Hayvan! Sen nasıl bir insansın ya?
Sen ben değil.
Ha? Kerem!
Yürü.
Kim o ha? Ha?
Ah, hoş geldiniz. Keşke haber verseydim be oğlum. Arkadaşının geleceğini bilseydim daha güzel yemekler yapardım. Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Çok yaşa. Buyurun, buyurun, buyurun. Yoldan bir arayıverseydin ya evladım.
Tanrı misafiri anneanneciğim, tanrı misafiri. Hem sen demiyor musun hep çat kapı gelin diye?
E canım derim de yani üstüme başıma çeki düzen verirdim. Seninki mi bu?
Yok anneanne, o benim arkadaşım Zeynep.
Benden kaçmaz. Hadi hadi söyle.
Ya vallahi arkadaşım ya.
İyi hadi geç arkadaşın yanına, ben geliyorum şimdi.
Gel oturalım hadi.
Olur.
Aa!
Doğruyu söyle. Şaşırdın mı, sevindin mi?
<laughs> Ay vallahi hem şaşırdım hem sevindim. Canım benim, hoş geldin oğlum.
Oh, hoş bulduk. Hmm.
Canım. Hoş geldin kızım.
Geç yavrum geç. Yok yok çıkartma çıkartma. Biz de tam yemeğe oturuyorduk. Tam zamanında geldiniz.
İşte bu.
Alacağım olsun ya. Lütfen benim git.
Tamam ya.
Barış.
Efendim anneanneciğim.
Gel.
Hayrola?
Sana tatlı getirdim kardeşim.
Melis?
Aynen.
Zeynep'i tanıyorsunuz değil mi? Barış'ın arkadaşı.
Hı, tanıyoruz tabii. Herkes oturmadan yemeğe başlanmaz.
Evet, çok biliyorsun.
Sen ellerini yıkadın mı sen? Ha?
Hı hı.
Yıka da gel hadi.
Pardon. Of Beycan ya. Yıkadım.
Hadi hadi kalk yıka ellerini çabuk.
Of Beycan ya.
Hadi şımarık hadi. Sen de hadi iki tabak getir.
Tamam anne.
Ben getiririm.
Yok tamam ben getiririm.
Hı.
Hı?
Olur.
Arıza çıkartmak yok tamam mı?
Ya, tamam ya.
Teşekkürler.
Sağ ol. Vallahi yine döktürmüşsün Beycan ya.
Canım afiyet olsun.
Daha pilav var mı?
Aa olmaz olur mu? Yemene bak sen, dolu içeride daha.
Hem mutfağın hem kalbimin kraliçesi.
Ay canım benim.
Ayının içinden oyuncak ayı çıktı değil mi?
<laughs> Daha bekle bak neler çıkacak.
Hmm, siz ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Hiç.
Hiç. Ayıp oluyor yani fısır fısır.
Ay doğru söylüyor yani, olmaz, ayıp.
Ne zaman gideceğiz? Üç saniye sürdü mü?
Bilmem.
Sen bana oradan ekmeği uzatsana.
Kendini al.
Aa, Barış senin neyin var bugün Allah aşkına?
Ya anneanne okulda da insanları kullanıyor. Kalksın kendini alsın.
Öf, al evladım al, ben vereyim, al canım.
Sağ ol anneciğim.
Canım sen de.
Yavaş ye. Boğulacaksın.
Nerede o günler?
Canım ya. Ne kadar çok seviyorsun sen beni.
Bayılıyorum sana. Senin bu tatlılığın, bu şirinliğin öldürecek beni bir gün.
İnşallah. İnşallah.
Sağ ol canım. Ay çok özür dilerim. Kazayla oldu.
Kazayla oldu değil mi?
Ne oldu üstüne?
Ne olsun, Melis'in ayağı takıldı. Kazayla oldu.
Evet.
Hı hı. Nöronları az ya arkadaşın.
Ne?
Yok bir şey canım.
Çok biliyorsun ya.
Hı.
Silme silme silme, daha fazla bulaştıracaksın.
Bilirim ya, idare ederim bir şey olmaz.
Pis pis mi oturacaksın ya? İnatçılık yapma, hadi gel. Tişört verelim.
Gerizekalı. Vay. <laughs> Çok güzelmiş odan.
Beğendin mi gerçekten?
Gerçekten çok güzel.
Bakalım bakalım. Zeynep. Zeynep.
Teşekkür ederim.
Ben çıkayım, sen de giyin o zaman.
Tamam.
Kerem, beş dakika içinde gitmezsek yemin ediyorum kendimi keseceğim.
Kesersen kes, bana ne.
Sen kalacaksın yani.
Evet, Barış çıkmak istiyorsa sonra çıkarız.
Ya bak anlamıyorsun. Bu kızın yüzünü görmeye tahammül edemiyorum.
Kızım sen susmasını bilmiyor musun? Farkındaysan arkadaşı bulaşmadım.
Kendimi zor tuttum desene.
Ya zor mor sözümü tuttum. Sen de uzatma artık ya. Daha ne yapayım senin için?
Komik adamsın, ne diyeyim.
Ya bak, barıştık mı sen bana onu söyle.
Bakacağız artık.